Merhaba, ben Seza, bu da Fındık. Tomtom'daki evime hoş geldiniz. Çoğu apartmanın altında olan dükkanlardan bir tanesi. Annem ve teyzem yaklaşık 2 sene önce bu apartmanı restore ettiler. Bu düz ayak dükkan mantığını çok sevdiğim için buraya yerleştim yaklaşık 8 ay önce. Burası normalde bildiğiniz 3+1 evlerden değil tabii ki de. Dediğim gibi düz ayak. Dolayısıyla bazı zorlukları da var. Kepenk indirmek ve perde kapatmak gibi. Burası apartman girişi. Apartman girişini bölmek için bitkileri buraya koydum. Zaten en çok ışık alanda yer burası. Bitkileri böyle biraz yukarı koymak istedim. Çünkü bu küçük şeytan bitkilerimi yemeye başladı. Kendisi 3 aylık. Şu kaktüslerin hepsini Bodrum'dan getirdim. Dışarıdan çöpten, çöp kenarında bırakılan eşyaları toplamayı çok seviyorum. Zaten bir sürü ürün göreceksiniz, bir sürü eşya göreceksiniz. O konuda acayip iyi bir yer bu Tomtom Mahallesi. Sürekli çöpün kenarında böyle işte mesela şu bir büfe, dolap, işte geçenlerde buldum, direkt böyle koydum. Bu küpü de yine Edremit'te bir tane eskiciden aldım. Küplere zaten aşığım. Ben aslında grafik tasarım mezunuyum. Mezun olduktan bir süre sonra aşçılık eğitimi almaya karar verdim. Ve iş hayatıma aşçılık yaparak devam ettim. Bir 3 sene kadar aşçılık yaptıktan sonra buraya geldim. Buraya yerleştikten sonra bu alanı atölye alanı olarak kullanmaya karar verdim. Akşamları burası benim yemek masam oluyor. Arkadaşlarım, misafirlerim geldiği zaman bu masanın etrafında toplanıp yemek yemek çok hoşumuza gidiyor. Atölyeleri de burada gerçekleştiriyoruz. Ben aynı zamanda tabii ki de burada seramik dersleri veriyorum. Zaten göreceğiniz gibi seramik eşyaları, işte resim malzemeleri, çamurlarım, hep onlar var. Bu seramiği mesela annem yaptı. Çok seviyorum. Aslında bu bir horoz. Çok hoşuma gidiyor. Benim için çok özel ve böyle emek harcayarak taşıdığım malzemeler var burada. Şu şapkayı Bali'den almıştım. Bu şapkayı Vietnam'dan almıştım. Buraya ilk yerleştiğimde ilk aldığım şeylerden biri, daha doğrusu yaptırdığım şeylerden biri bu masaydı. Daha sonrasında Ikea'dan bu bahçe sandalyelerini aldım. Bu sandalyeleri çok seviyorum. Yani böyle ferforje gibi duruyor ama aslında metaller. Şu varil çöp kenarından buldum onu.
Aslında sarıydı ama sprey boyayla mint rengine boyadım. Üstündeki cam vazo, onu da Edremit'te bir eskiciden aldım. Hatta daha doğrusu adam bana hediye etti, kırıktı. Alışveriş yapınca al senin olsun falan dedi. Üzerine de Ayşem diye bir arkadaşımın bana hediye ettiği abajur başlığını yerleştirip kırmızı bir ışık taktık. Biraz böyle romantik bir hava katsın diye. Bu alan aslında tam böyle benim oturma alanıma geçen kısım. Bu duvar yaklaşık 2 senedir böyle bomboş duruyor. Ne yapacağımı bir türlü karar verememiştim. Fakat yaklaşık 2 gün önce falan arkadaşlarla beraber bu duvarı böyle abuk subuk boyamaya karar verdik. Pek muhteşem olduğunu söyleyemeyeceğim ama şimdilik en azından böyle bizim bir anımız oldu arkadaşlarla beraber. Normalde ben buraya çok fazla yeni bir şey almıyorum. Buraya çöp kenarından bulduğum ilk şeylerden biri bu paletti. Bu paletin üstüne bir tane bebek yatağı alıp peştemalle bebek yatağını kapladım. Ve üzerine de teyzemden aldığım lacivert minderleri koydum. Fındık zaten genelde burada yatıyor. Bütün oyuncakları falan burada. Evin bu alanı benim akşamları geçirdiğim oturma alanım. Biraz tabii karanlık olduğu için ve az ışık aldığı için genelde çok fazla mum yakıyorum. Mumların hepsini de ben doldurdum bu arada. Tabii çok fazla mum yaktığım için biraz masraflı olmaya başladı. O yüzden kendi eritip kendim dolduruyorum. Bu ansiklopediler benim çocukluğumdan kalan ansiklopediler. Onları zaten direkt buraya getirdim. Üzerine bu yine bir eskiciden aldığım küp ve kendi emeğimle yaptığım abajuru yerleştirdim üzerine. Bu parçayı da yine çöpten buldum. Beyaza boyadım ve Zara'mdan aldım, kupları taktım. Koltuğu da çöpten buldum. Güzelce temizlettim ve düğmelerini kendim seramikten yaptım. Ama sağ olsun Fındık hepsini yedi, parçaladı. <laughs> Dolayısıyla biraz eksikleri var şu an düğmelerin. Bu kitaplığı da Ikea'dan aldım. Üzerinde zaten projeksiyon koydum. Çünkü projeksiyon perdesi karşıda. Akşamları film izlemek için genelde projeksiyonu kullanıyorum.
Bu alan benim yatak odası alanım. Tabii burayı kapatan bir kısım yok. Çünkü zaten beni burada en çok etkileyen şeylerden biri buranın böyle geniş olması. O yüzden kapatmak için hiçbir şey de kullanmadım. Sadece biraz daha böyle derli toplu durması için ürünler kullandım. Zaten yatak paletlerinin üzerinde duruyor. Sandığı da inanılmaz uygun bir fiyata. Yine bir eskiciden aldım, Kaz Dağları'ndan. Bu şapkayı Bali'den aldım. O kadar hoşuma giden bir aksesuar ki anlatamam. Buraya yerleştiğim zaman ilk yaptırdığım şeylerden biri zaten bu duvarı full böyle aynayla kaplatmak oldu. İnanılmaz güzel bir derinlik veriyor. Bu yerdeki minderleri de yine teyzemin evinden aldım. Altında Ayşem'den aldığım kilimi koydum. Genelde fındık oturuyor orada. Ben akşam orada uyuduğum zaman. Bu sepeti Mudo'dan aldım. Fındığın eşyaları duruyor sepetin içinde. Evin ortasındaki bu kolonu ilk geldiğim anda zaten bir şeyler yaparak süslemek istemiştim. Ve bu renkli halatlarla, iplerle böyle dolaya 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 arkadaşımın yardımıyla böyle yaptım. Burası evin mutfağı. Daha önce aşçılık yaptığım için mutfağa en başından beri çok önem verdim. Endüstriyel bir mutfak yaptırdım. Ve teyzemin eski evinden kalan bu antika büfelerle böyle bir kontrast yapmak istedim. Yaklaşık 6 ayda bir duvarlarımı boyuyorum. Yaptığım ürünleri genelde burada muhafaza ediyorum. Çünkü böyle bir seramikleri koymak için bir alanım yok. Ve burada durması da açıkçası çok hoşuma gidiyor. Zaten tabakları, bardakları, kaseleri falan da arada sırada kendim de kullanıyorum. Mutfak ve yatak odası kısmını bambu jaluzilerle ayırdım. Çok da böyle birbirini görsün istemedim artık bu kısmında.
Genel olarak mutfakta çok fazla zaman geçiriyorum. Kendim çok fazla yemek yapıyorum. Zaten çok fazla arkadaşım geliyor. Dolayısıyla mutfağımın biraz geniş olmasına da özen gösterdim. Bu duvardaki resmi kendim yaptım. İlk resmim. Aslında resim konusunda pek yetenekli olduğumu söyleyemem ama bu resmi çok seviyorum ve bu pembe duvarla inanılmaz uyumlu olduğunu düşünüyorum ve buraya da çok güzel doldurduğunu düşünüyorum. Biraz daha böyle bu endüstriyel tezgahları kırmak için sokaktan bulduğum palmiye, kurumuş palmiye yapraklarını buraya astım. Evde iki tane küçük böyle odam var. Bir tanesini banyo olarak kullanıyorum. Bir tanesini de kıyafetlerimin ve özel eşyalarımın durduğu bir oda, hazırlanma odası olarak kullanıyorum. Çok fazla masraf yapmak istemediğim için bu kıyafetlerimi asmak için böyle bir eşek koydum. Ve yine böyle tişörtlerimi, kotlarımı falan koymak için açık bir metal raf sistemi koydum. Takılarımı, çantalarımı bu metal rafların kenarlarına astım. İnternetten bastırdığım illüstrasyonları duvara astım. Biraz böyle doğallıktan yana da olduğum için duvarları boyatmak istemedim açıkçası ve bu halini çok seviyorum. Böyle beton bıraktım duvarlara. Burası benim banyom. Banyoda da yine aynı şekilde duvarlarımı beton bıraktım. Küçük bir tane işte havlularımı koydum. Tuvalet kağıdını falan koydum. Bir IKEA dolabım var. Bu duvardaki makrameyi yine bir tane atölye çalışmasında ben yaptım ve yine bir tane arkadaşımın yaptığı tabloya astım. Ve bu beton duvarla biraz daha böyle kontrast olması için antika aplikler astım. Böyle altın varaklı, gümüşlü falan. Dairenin bu bölümünde benim evimdeydiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.